Son dakika var. Yine Bitez.
Siyasi partiler.
Dünyanın en güzel yeri Bodrum'dan ben. Şu anda Kardak Kayalıkları'nın Kalesi ile ilgili hem de kendinizle ilgili birçok suçlamalar da olmuştu. O suçlamaların hepsinde zaten Bitez pazarından yoğunluk gayet uygun ve gayet iyi durumda. Özellikle belirtmek istiyorum, Gümüşlük Koyunbaba. Yaklaşık 3000 nüfus var orada. Ne yazık ki oraya iki tane tezgah kurulmuş ve Koyunbaba halkı, Koyunbaba ahalisi sadece oradan alışveriş yapmak zorunda. Bu anlamda bir şikayet geldi. Bununla ilgili mutlaka bir önlem alınmasında fayda var diye düşünüyoruz. Koyunbabalıların, Gümüşlüklülerin o sorununu sizlere aktarmış olalım. Özellikle Gümüşlük pazarında daha yoğun, daha fazla tezgah var ve Gümüşlü'ye izin verilmiyormuş. Koyunbaba'dan Gümüşlü'ye geçilmesine izin verilmiyormuş. Bu anlamda burada mutlaka önlem alınması gerekiyor. Bunu da biz yetkililere duyurmuş olalım. Evet, Bitez pazarını yavaş yavaş dolaşmaya başladım. Burada da görüldüğü gibi yine çıtır çıtır her şey tertemiz, taptaze ürünler var. Görüldüğü gibi. Fiyatlar da işte kış dönemi artık bitti. Kolay gelsin. Kış dönemi bitti. Artık yaz dönemine doğru yavaş yavaş evriliyor. Fiyatlar da gayet makul gözüküyor şu anda en azından.
5 lira.
Evet, elma kaç lira?
5 lira efendim.
Elma 5 lira. Portakal?
Portakal da aynı efendim.
5 lira. Burada da neredeyse her şey 5 lira. Gayet makul değil mi? Kışa göre çok makul fiyatlar.
Ya mutlaka tabii.
Peki. Kolay gelsin, hayırlı işler olsun. Evet, gördüğünüz gibi koca koca marullar 3 lira. Fiyatlar oldukça iyi bu hafta. Umarız bu fiyatlar bu şekilde devam etsin. Çok kalabalık olmasın. Kolay gelsin. Alışveriş için geldiniz galiba, değil mi?
Evet.
Peki korkmuyor musunuz tam böyle pandemi süreci pazara girmekten?
Vallahi korkuyoruz ama yapacak bir şey yok.
Mecburen bayram da geliyor değil mi?
Almadan da evet almak zorundayız.
Alışveriş yapmak lazım.
Sonuçta esnafın da biraz kazanması lazım. Herkesin maddi gücü biliyorsunuz bu süreçte bayağı bir bozuldu. Hem onlara destek hem biz ihtiyacımızı karşılıyoruz. Dikkat ederek tabii, kurallara uyarak.
Fiyatlar nasıl? Fiyatlar nasıl? Fiyatlar?
Çok pahalı, çok.
Aslında çok pahalı yani market fiyatlarına baktığımızda, o zincir market fiyatlarına baktığımızda pazarcıların fiyatları daha uygun gibi gözüküyor.
Vallahi oralar da aynı da bu çok pahalı.
Şimdi biz Sakarya'dan geliyoruz.
Bodrum çok pahalı.
Bodrum
Şimdi
Sakarya'dan geliyoruz.
genel olarak.
Oraya göre şey yapıyoruz, kıyaslıyoruz.
bu arada hemşeri çıktık, onu da söyleyelim. <laughs> Güzel.
Sakarya'ya göre kıyasladık, çok pahalı.
Elbette ki, elbette ki. Yani İstanbul'a yakın olan yerlerde çok daha ucuz. İstanbul'un içinde belki daha ucuz ama bu taraflara gelirken herhalde nakliyeden kaynaklı. Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Hoşçakalın.
Evet, Sakarya'dan gelenler fiyatların pahalı olduğunu ifade etti. Evet, gördüğünüz gibi şıkır şıkır bir tezgah. Bakla çıkmış durumda. İşte karaciğer dostu enginar. Bunu mutlaka yemeklerden, evinizden eksik etmeyin. Özellikle onu da ifade edelim. Hemen pazarcı arkadaşımızın yanına da geçelim. Nasıl işler bugün?
Bugün işler gayet iyi.
Bugün iyi, memnunsunuz değil mi?
Çok çok memnunuz hakikaten, yoğunluk.
Fiyatlar kimisi pahalı diyor, kimisi ucuz diyor ama bana göre çok da böyle pahalı değilmiş gibi değil mi?
Yok, fiyatlar normal ya, normal.
Normal değil mi? Hatta kıştan daha iyi.
Olması gereken tabii ki de.
Kıştan daha iyi değil mi hatta?
Kesinlikle.
Hı.
Aynen öyle.
Şöyle fiyatları bize bir anlatır mısın neler? Mesela semizotu ne kadar?
Tabii.
Böyle oradan mı?
Semizotumuzu 4 lira 5 liradan veriyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra marullarımız 3 lira. Her zaman yıllardır olduğu şekliyle.
Hı hı. Hı hı.
Biraz brokolimiz 10 lira. Belki o pahalı gelebilir ama mevsiminin biraz çıkmasından.
Valla 10 lira dediğiniz brokoli, 10 lira dediğiniz brokolinin büyüklüğü şu.
Evet.
Yani aslında pahalı değil.
Evet.
Kışın bunu 15 lira 20 liradan aldık, evet.
Kesinlikle kesinlikle. Mevsim olmadığı için biraz onlar da pahalı.
Evet.
Brokoliler, enginarlarımız gayet uygun.
Hı hı.
5 lira onlarda.
Enginarlar 5 lira ki yemek masanızdan eksik etmeyin demek lazım.
Tabii. Kesinlikle. Yerli enginar onlarda.
Hı hı. Baklamız da çıkmış.
Baklamızlar da aynen. Baklamız da 5 lira. O da çok uygun.
Hı hı.
Bezelyemiz 10 lira. Fasulyemiz o da 10 lira. O civarında.
Çok iyi.
Gayet fiyatlar uygun yani.
Fasulye de çıtır çıtır gördüğünüz gibi.
Tabii aynen öyle.
Havuç.
Havucumuz 8 lira. Onlar biraz mevsim dışında olduğu için zamanla değişebiliyor.
Doğru. Doğru. Ispanak ne kadar yemeklik diye baktığımız.
Ispanaklarımız 6 lira. Ispanak 6 lira. Gayet uygun fiyatlarımız.
Bodrum pazarından birazcık daha bir tık daha düşük gibi gözüküyor. Bodrum pazarında 8 lira gördük. Burada 6 liraya düşmüş. Peki hayırlı işler olsun bakalım.
Evet. Sağ olun, teşekkürler.
Bol kazançlar olsun. Bereketli kazançlarınız olsun.
Sağ olun, sizlere de kolay gelsin.
Evet, biber fiyatları da 8 lira civarında. Yani bugün pazarlarda en çok pahalı gördüğümüz ürün biber gibi gözüküyor. Onun dışındakiler yani kışa göre çok daha makul diyebiliriz. Evet, yeşilliklere orada çok büyük bir rağbet var. Evet, belki de hiç masanızdan eksik etmeyeceğiniz, sofranızdan eksik etmeyeceğiniz ürün enginar olmalı. Karaciğer dostu ve hem de fiyatları da tam böyle çok uygun. Şu anda da böyle çıtır çıtır çıkmış durumda. Gördüğünüz gibi böyle kocaman kocaman da arkadaşlar getirmişler. Ne kadar fiyat bunun?
5 lira.
5 lira. Temizlenmişi mi 5 lira? Temizlenmişi 5 lira. Yani mutlaka masanıza koyun, sofranıza koyun. Çok yararlı. Enginarın özellikle bunu tavsiye ediyorum. Çiçek Hanım, bir şu soyulma şeklini bir göstereyim. Biraz daha yaklaş isterseniz.
Kimisi bunu soyulmadan haşlayarak yapıyor. Yapraklarını da yiyor. Ki ben çoğunlukla öyle tercih ediyorum. Kimisi de böyle
Ya en güzeli zaten yaprağınla yiyeceksin.
yaprağıyla birlikte, değil mi?
Yani faydalı bir şey.
Bu nerenin ürünü?
Milas kendi bahçemizin abi.
Milas'ın.
Biz de zaten alıp satmıyoruz.
Sen Milas neredensin?
Dibekdere köyü.
Evet. Milas Dibekdere köyünün yerli ürünü, bizim buranın ürünü.
Buranın ürünü.
Hı hı.
Çok taze enginarlar.
Gördüğünüz gibi kocaman kocaman ve çok taze. Evet, karaciğer dostu, aslında her şeyin dostu diyebileceğimiz bir ürün. Benim tavsiyem sofranızdan eksik etmeyin. Evet, bugünkü yayınımızı burada tamamlamış oluyoruz Bitez pazarıyla. Dediğimiz gibi bütün mahallelerde pazarlar kurulmuş durumda. Tek sorun var şu anda Koyunbaba mahallesindeki sorun. 3000 kişiye iki tane tezgah kurulmuş. Orayla ilgili de sanıyoruz Bodrum Belediye Başkanımız Ahmet Aras bir önlem alacaktır. Bir sonraki süreçte orayla ilgili bir farklı bir uygulama yapacaktır diye düşünüyorum. 3000 kişinin olduğu bir yerde iki tezgah yetmez. Bu şikayeti de biz Sayın Ahmet Aras'a iletmiş olalım. Gereken önlemi alması açısından önlemler alacağından da hiçbir kuşkumuz yok. Evet, bugün yayınımızı tamamlıyoruz. Bayram öncesinde pazarlar açıldı. Bodrum sınıfı geçti diyebiliriz. Çünkü herkes gereken önlemleri almış durumda. Gördüğünüz gibi gayet medeni, tezgahlar arasındaki mesafeler gayet uygun. İnsanlar çok dikkatli ve sanıyoruz sınıfı geçtik diyebiliriz bugün itibariyle. Merhabalar, bugün kapanmanın tam ortasındayız ve pazar yerlerinin açılmasına karar verildi en sonunda. Doğru mu yapıldı, yanlış mı yapıldı? Onu sizlerin takdirine bırakıyoruz. Ama Bodrum pazarındayız. Düşündüğümüzden çok fazla kalabalık yok. Lakin ama yine de kalabalık. Sonuçta temas var. Ve Covid-19 salgın hastalığın yoğun olduğu bu süreçte, bu dönemde böyle bir şeyin doğru olup olmadığı konusu gerçekten tartışma konusu. Ama insanların ihtiyaçları da var. Tabii suistimal yapılacak mı yapılmayacak mı onu da bilmiyoruz. Özellikle Bodrum pazarının girişinden bakacaksınız orada Bodrum Emniyetine bağlı bekçi arkadaşlar da görev yapıyorlar. Zabıta yine görev yapıyor. Bu anlamda içeri giriş çıkışlar kontrol altında. Yani öyle herkes de böyle paldır küldür giremiyor doğrusu. Şimdi bu tarafa doğru baktığımızda satışlar şu anda devam ediyor. Biz size hangi pazarların açık olduğunu da bildirelim. Akçaalan, Akyarlar, Bodrum, Bitez, Çiftlik, Dereköy, Dirmil, Gölköy, Gümbet, Gümüşlük, Gündoğan, İslamhaneleri, Ortakent, Güvercinlik, Geriş, Kalekonut, Kızılağaç, Konacık, Koyunbaba, Kumbahçe, Mumcular, Turgut Reis, Türkbükü, Yahşi, Yakaköy ve Yalıkavak Pazarları bugün açık. Özellikle bunu da bildirmiş olalım. Bugün 10 ile 17 arasında, sabah 10'dan akşam saat 17'ye kadar, öğleden sonra 17'ye kadar pazarlarımız açık. Şimdi yavaş yavaş röportajlar da yapalım. Hem de fiyatlarla ilgili sizlerle bir konuşalım, bilgilendirelim. Merhaba, kolay gelsin. Herhalde tamamladınız.
Evet, tamamladım. Çıkacağım şimdi. Bitirdim. <laughs>
Korkmadınız mı gelmek için?
Biraz çekindim ama sonuçta bu da hani gerekli olan bir şeydi. Marketlerden çok alışveriş yapmak istemiyoruz açıkçası. Doğal ürünleri tercih etmek istiyoruz. Zaten sırayla alıyorlar. Ona dikkat ettim. Önce bekledik. İçerideki sirkülasyonun azalmasını beklediler. Onu da görünce daha rahat bir şekilde girdim tedbirlerimi alarak.
Peki fiyatlar nasıl?
Normalin bir tık üstü.
Bir tık üstü değil mi?
Normalin bir tık üstü. Evet, evet.
Peki. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi alışverişler.
Kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Evet, normalin bir tık üstü deniyor ama yine de bakmak lazım. Yine de bakmak lazım acaba fiyatlar nasıl diye. Yani şu şeriye baktığımızda 7 lira. Kış döneminde 10-12 liraya, 13 liraya kadar çıkmıştı. Aslında şimdi 7 lira gayet de uygun. Eyvallah. Salatalık ne kadar? Salatalık 6 lira, hem de çok güzel. Gördüğünüz gibi. Salkım domatese baktığımızda evet gördüğünüz gibi yine 6 lira. Gel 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 hemen konuşalım bakalım. Bir işletmeci olarak neler söyleyeceksin?
Buyurun. Vallahi ne söyleyebiliriz ki şu anda beklemedeyiz işletmeci olarak.
Ne olacak bu işletmecilerin hali?
Allah bilir. Artık o noktaya geldi memleketteki hal.
Yalı Çiftliğe giderken tam böyle Kızılağaç'ın orada mangalcı vardır. Hani sabah kahvaltıların yapıldığı, akşam da böyle hafif bir demlenildiği yer vardır. Aylardır kapalı değil mi?
Evet, yaklaşık 7 aydır kapalıyız.
7 aydır siftah yok mu?
Dükkan kapalı, bir 10 günlük bir açılış gibi yaptık ama onda da hafta sonları kapalı olduğu için pek bir iş olmadı.
Hı hı.
Çünkü akşamları da çok kapalıydı.
Peki 17'sinden sonra 17'sinden sonra açılacağı konusunda bir şeyiniz var mı? Öngörünüz var mı?
Yani büyük bir ihtimalle şu anda öngörülen, basından takip ettiğimiz kadarıyla pazar günleri kapalı, akşam saat 10'a kadar açık olacak şekilde düşünülüyor ama tabii ne kadar olacak hep beraber göreceğiz.
Hı hı. Hayırlısı diyelim değil mi? Hayırlısı.
Vaka sayılarıyla alakalı herhalde.
Çok doğru. Yaz dönemi için beklentiniz nedir?
Ya bu sezon geçen sezon gibi olmayacak, daha kötü geçecek gibi duruyor.
Daha kötü geçecek.
Daha kötü geçecek gibi duruyor. Çünkü Avrupa'nın özellikle turistlerin, Avrupalı ülkelerin Türkiye'ye bakış açısı ve pandemiden dolayı beklentileri çok kötü.
Enteresan. Peki kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Size de kolay gelsin.
Allah kolaylık versin sizlere.
Sağ olun.
Görüşürüz. Evet, fiyatlar aslında düşündüğümüzden çok daha pahalı değil. Şöyle gidelim çiçek istersen. Kolay gelsin, hayırlı işler olsun.
Evet, çocuklarıyla gelenler de var tabii doğal olarak, ne yapsınlar, bırakacak yer bulunmayınca. Onun için doğal olarak çocuklarıyla gelmek durumundalar. Evet, gördüğünüz gibi aslında çıtır çıtır bütün meyveler, sebzeler en taze halleriyle. Aslında kış dönemine baktığınız, kıştan çıktığımız için fiyatlar da oldukça iyi ve gerçekten de hani çıtır çıtır dediğimiz tazecik sebzeler burada yer alıyor. Evet, mutfakların vazgeçilmez yemeği ıspanak 8 lira, taze soğan 4 lira, biber, acı biber 20 lira, en pahalısı o zaten. Dolma biber ne kadarmış? Dolma biber de 20 lira. Evet, yeşillikler 2 liradan gördüğünüz gibi, tatlı biber yine 20 lira. Fiyatlar bu düzeyler. Biber fiyatları biraz yüksek gibi gözüküyor değil mi? Evet, karpuz da var. Kolay gelsin. Karpuz fiyatlarımız ne?
He?
Karpuz fiyatları ne?
8 lira.
8 lira kilosu.
Evet. Kilosu.
Yeni geldi bunlar Turfan'da galiba değil mi?
Burada şeyde gelmişler.
İran, Antalya.
Antalya. Evet.
Hadi bakalım, hayırlı işler olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Eyvallah. Evet, fiyatlara baktığımızda şu anda şeri domates yine 8 lira, 6 lira civarında değişiyor. Köylü domatesi o da 8 lira köylü domatesi. Evet, bezelye çıkmış. Bezelye 10 lira. Patlıcan, salatalık 7 lira. Havuç ne kadar? Havuç 7 lira. Ne kadar? 15 lira. Evet, çilek 15 lira. Gayet güzel. Bu nerenin çileği? Gümüşlük mü? Milas'ın ha. Gümüşünki daha çıkmadı galiba. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl, çıtır çıtır sebzeler, yeşillikler taptaze böyle, çok taze hakikaten ve 2 liradan satışı gerçekleştiriliyor. Brokoli ne kadar? Brokoli 7 lira. Kocaman kocaman gördüğünüz gibi. Özellikle göstereyim ben onu. Kış döneminde bunları 10-12 liradan aldık. Şu anda fiyatlar yavaş yavaş düşmeye başlamış. Pırasa 5 lira, soğan 3 lira. Burası biliyorsunuz peynircilerin yoğunlukla satış yaptığı, peynir, zeytin ve diğer ürünlerin satış yaptığı yerlerdi burası.
Peynirlerin satış yapıldığı bölüm şu anda boş. Sadece sebze ve meyve satışına izin veriliyor pazarlarda. Böyle bir karar alındı İçişleri Bakanlığı genelgesine göre. Peynir ve diğer satışlar, onun benzeri satışlar, zeytin gibi satışlar gerçekleştirilmiyor. Şuradan şöyle biraz bakabilirsek, gel bu tarafa, o tarafa doğru bakalım.
Belirtildiği üzere sergi ve tezgah aralıklarının en az 3 metre olacak şekilde mesafe bırakılması, pazar yerinde ambalajsız satılan yaş sebze ve meyvelerin tüketicilerce temas edilmeden doğrudan pazarcı tarafından hijyen koşullarına dikkat edilerek pandemi kurallarına uygun olarak satışı bu şekilde yapılması, esnafımızın ve halkımızın pazar içerisinde sigara tüketmemesi, sosyal mesafe kurallarına uyulması, pazarcı esnafımızın maske ve eldiven kullanması, gerekli hassasiyetin gösterilmesi önemli rica olunur.
Yani her zamanki kalabalıktan daha az olduğu bir gerçek. Tabii her yerdeki pazarın açılmış olması, bütün mahallelerdeki pazarların açılmış olması buraya biraz daha az insan gelmesini sağlamış durumda. Hatta bazı tezgahlar boş bile denilebilir. Onu da görmüş olalım. Sürekli uyarılar yapılıyor. Uyarılar pandemi kurallarına uyulması ve dikkat edilmesi konusunda. Gördüğünüz gibi Bodrum pazarında maskesiz hiç kimse yok. Yani bu oldukça iyi denilebilecek bir şey. Bodrum bu konuda hakikaten sınıfı geçmiş yerlerden bir tanesi. Maske konusunda Bodrum hassasiyetini sürdürüyor.
Tekrar ediyorum, pazar yerinde Sağlık Bakanlığı, Salgın Yönetimi ve Çalışma Rehberinde belirtildiği üzere sergi ve tezgah aralıklarının en az 3 metre olacak şekilde mesafe bırakılması, pazar yerinde ambalajsız satılan yaş sebze ve meyvelerin
Evet, sağlığımız için çok önemli olan sarımsak 40 lira. Nerenin sarımsağı bu?
Antep.
Nerenin?
Antep'in.
tüketicilerce temas edilmeden doğrudan pazarcı esnafı tarafından hijyen koşullarına dikkat
Antep. Antep sarımsağı 40 lira. Patates ne kadar? Patates?
Bunlar Sivas'ın.
edilerek pandemi kurallarına uygun
Sivas'ın, Sivas.
Sivas'ın ne kadar kilosu?
olarak satışı bu şekilde yapılması, esnafımızın
Bunun kilosu bak 5 kilo 10 lira.
5 kilo 10 lira.
ve
2 lira.
3 kilosu 10 lira.
halkımızın pazar içerisinde
3 kilosu 10 lira.
3 kilosu 10 lira.
sigara tüketmemesi, sosyal mesafe kurallarına uyulması, pazarcı esnafımızın maske ve eldiven kullanması, gerekli hassasiyetin gösterilmesi önemli rica olunur.
Evet, bunlar Sivas'ın sarı patatesi ve bunlar da bu tarafın, bu bölgenin sarı patatesi. 3 kilosu 10 lira. Tatlı soğan 5 lira poşeti. Onda kaç kilo var? 2 kilo var. 2 kilosu 2,5 lira soğan. Kolay gelsin arkadaşlar. Nasıl işler bugün? Bugün yoğun mu?
Çok şükür iyi güzel.
İyi mi?
Oldu yani iyi güzel biraz.
Allah bereket versin. Sağ olun. Kolay gelsin. Evet, istiridye mantarı bu bölgede çok iyi yetiştiriliyor ve çok lezzetli. Tavsiye ederiz özellikle bunu biz de çok tüketiyoruz.
Teyze nasıl işler? İyi mi? Bugün iyi miydi? İyi değil mi? Fiyatlar ne? Ve de soğan 3 lira.
Evet.
Bakla ne kadar?
Ballı 5 lira. Yarım kilo içi çıkarak da 7 lira.
İçi çıktığı zaman 7 lira. Kıvırcık 4 lira. Koca koca kıvırcıklar ve gördüğünüz gibi gayet iyi.
Evet.
Peki kolay gelsin. Bugün işler iyi değil mi?
Evet, bugün iyi.
İyi. Hadi bakalım.
Allah'a şükür iyi.
Kolay gelsin.
Sağ olun, size kolay gelsin.
Eyvallah. Ne yapıyorsun? İyi misin? Şu tarafa gelsin. Evet, bugünkü yayınımızı, Bodrum pazarından olan yayınımızı tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi fiyatlarımız gayet uygun. Kış fiyatları artık yavaş yavaş yaza geliyor. Domatesler 5 lira 10 lira şeklinde devam ediyor. Gayet uygun diyebileceğimiz fiyatlar. Bugün çok özel bir gün tabii. Uzun zamandır açılmayan pazar açılmış oldu. Bütün Türkiye'de açılmış durumda. Biz de Bodrum'daki hemen hemen her pazarının, her mahalle pazarının açıldığında sizlere göstermiş olduk. Fiyatlar da oldukça uygun. En azından market fiyatlarından çok daha uygun diye düşünüyoruz. O anlamda hepinize sağlıklı, güzel günler diliyoruz. Umarız bu salgın hastalık en kısa zamanda biter. Her şey normale döner. Normale döndükten sonra biz de pazarlarımızda güzel güzel alışveriş yaparız diye düşünüyoruz. Sağlıkla kalın, esen kalın.